Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden devam ediyor efendim. Şu an sizlere Malatya'dan sesleniyoruz. Malatya Battalgazi, yani merkezdeyiz efendim. Bir lezzet noktasındayız ve bu lezzet noktasında neler pişiyor, neler yiyoruz? Hadi ağızlarınızı sulandıralım, izliyoruz. Öncelikle Gül Hanım merhabalar. Bu lezzetleri, tatları sizlerden dinleyeceğiz ama öncelikle sizleri tanıyalım. Gül Roma kimdir efendim?
Merhabalar, ben Gül Roma. 1982 doğumluyum, 37 yaşındayım, 3 tane çocuğum var. Asıl mesleğim öğretmenlik, sınıf öğretmeniyim. Türkiye'ye dönüş yaptım ve Malatya'da bu sektöre girmek için hazırlıklarımı yaptım ve bu işletmeyi kurdum.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Normalde öğretmensiniz ve Türkiye'ye dönüş yaptım dediniz. Nereden dönüş yaptınız?
Ben Suudi Arabistan Riyad'da görev yapıyordum. Türkiye'ye dönüş yaptım ve yeni bir sektöre giriş yaptım.
Şimdi fast food deyince biliyorsunuz tam fast food da olmuyor aslında ama hazır yemek. Çünkü artık biliyorsunuz hayat telaşemiz, koşturmaca vesaire derken bu yoğun tempoda yemek yemek, uyumak bile hatta bazen zaman kaybı. O anlamda çok hızlı, aynı zamanda sağlıklı, aynı zamanda da lezzetli şeyler pişiyor burada. Neler yapıyorsunuz efendim? Gelelim burada neler yiyoruz, neler içiyoruz.
Bizim burada insanlara sunduğumuz imkanda soğuk sandviçlerimiz, bir beyaz peynirli sandviçten tutun kaşarlı sandviçe, çocuk gelişimine destek olmak için yumurta çeşitlerimiz, haşlanmış yumurtadan omlet yumurtamıza ve menemene kadar sunup sabah kahvaltılarını sadece bir simit poğaçayla geçiştirmeyip sağlıklı bir şekilde öğün atlatabilmelerini sağlıyoruz. Onun dışında yaptığımız yiyeceklerde etrafımızda bulunan üniversite gençleri ve gençlere hitap edecek öğlen saatlerini hızlı bir şekilde paket servis veya mekanda zaman geçirerek değerlendirebilecekleri pratik hazırlanan, pişim süresi çok kısa olan farklı lezzetler sunuyoruz.
Nelerdir efendim bu lezzetler, biraz izleyicilerimiz için böyle şöyle bir mercek tutalım.
Mesela patso, sosisli veya kumru dediğimiz sandviç çeşitleri gençler tarafından çok istenilen, hızlı bir şekilde hazırlandığı için ve damak zevklerine uyduğu için tercih ettikleri lezzetlerimiz.
Köfte var, bunun yanı sıra hamburgerlerimiz var, tost çeşitleri, ciğer, kumru, bunlardan bahsedelim birazcık lezzetlerinizden. En çok giden spesiyel ürününüz hangisi? Yol dışı en çok ne, hangisinden yemeli?
Şöyle söyleyeyim, ciğer kavurmayı Malatya'da tek yapan yer olarak söyleyeyim. Birçok yerde yapılıyor fakat biz Hatay yöresinin kattığı lezzetleri getirerek burada sunduk ve daha çok insanların damak zevkine hitap etmeye çalıştık. Diğer çeşitlerimizde sacda yaptığımız et, tavuk ve ciğerle ilgili olan kavurma çeşitleri daha doyumluk. Akşam saatlerinde müşterilerin tüketebileceği daha lezzetli farklı tatlar. Bunun yanında kendimiz hazırladığımız köfte ekmeğimiz ve sucuk ekmek de tercih edilen sandviçlerimiz arasında.
Efendim bir lezzet noktasından daha sizlere seslendik. Biliyoruz ağzınız sulandı ama bir sonraki durağımız neresi? Hemen izliyoruz. Bizden ayrılmayın diyoruz.